Merhaba.
Merhabalar.
Abi bağırmayın be. Öncelikle selamünaleyküm değerli Memi kardeşlerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür.
Aman aman nereye geldik?
Ben de iyiyim.
Daha demin evdeydim.
Bugün sizler de eğer bana eşlik ederseniz düğüne gitmeyi planlıyoruz. İnşallah. <laughs> Öncelikle selamünaleyküm. Ben Şener. Bugün sizlerle birlikte düğüne gidiyoruz. Şimdi öncelikle şu anda saat, saat demişim, ben saatimi takmayı unuttum lan. Oğlum siz var ya adamsınız. Siz de aşağı bakalım böyle şeyler. Saatimizi taktık ama saatin kaç olduğunu bilmiyorum çünkü bu saat çalışmıyor.
Peki, hiçbir şey söylemiyorum.
Saat şu anda on ikiyi on dokuz geçiyor. Bizim saat birde ee, düğünümüz var. Düğün değil, nişan. Nişana gitme kombinimiz zaten videodan da gördüğünüz üzere. Evet, kombinimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Birazdan Mustafa abi gelecek. Ömer abi alma muhabbetimiz vardı. Ömer abi dün gelmeyeceğim diyordu. Birazcık hata vardı onun, yani götü kalktı. Onu zorla uyandıracağız şimdi. Uyandırabilirsek eğer. Uyanmazsa Mustafa abiyle biz gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Zaten düğün bizim. Sıkıntı da olmaz.
Ananı av ananı.
Öyle bir şey. İlk defa takım giyiyorum bu arada. Bakayım nasıl olacak? Alışabileceğiz mi? Beni daraltacak mı? Daraltmayacak mı? Hadi şimdi kaçalım. Buraya kadar daha izleyip bak sen sen sen. Senden bahsediyorum. Hala abone değilsin. Git bir abone ol. Aşağıdan. Sonra bir like at videoya. Canımsın. Hadi Allah.
Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum.
Mustafa abi nasılsın?
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Ya arkadaşlar ben bir hafta önceden dedim ki Mustafa abiler de Passat var. Dedim Passat'ı al bak. Bir şeklimiz olsun.
Lan sana transporter getirmişim daha ne istiyorsun sen ya?
Ya transporter'ı ne yapayım ben ya? Passat'ı getir bir şeklimiz olsun hesabı. Fotoğraf fotoğraf çekiliriz dedim. Bir şey olamaz.
Yarram.
Biz de transporter keyfisi yapacak bir şey yok.
Yeter adam olur.
Neyse gidelim şimdi Ömer abi uyandırmaya çalışalım. Sence uyanır mı lan Mustafa abi?
Uyanır da sanki o geçen bir ara tersledi ya bizi. O manzarayla karşılaşacakmışız gibi.
Acımanın senin. Ne yapacak? Biz dövecek hali yok ki amına.
Araba, arabanın torpidosuna vurdu böyle amına koyduğum.
Biz böyle Ömer abi bir yere gelmeyeceğim dedi. Biz de ısrar ettik. Geleceksin geleceksin. Zorla götürüyoruz falan. Zorla arabasına attık. Zorla bindirdik arabaya. En son artık delirdi adam. Ama nasıl ısrar ediyor? Biz de ısrar ediyoruz, o da ısrar ediyor. Gelmeyeceğim diyor, biz diyoruz geleceğim. En son böyle bir şey içecek bir şeyler aldık işte. Orada yine dedi gelmeyeceğim diye. Mustafa abim ben mi ne? Geleceksin lan öyle bir şey yok diye tersledik. Adam bir sinirlendi. on sekiz senedir tanıyorum bu adamı, ilk defa öyle gördüm. Ama çok korkunç.
Adam bizi sikecekti amına koyayım. Tamam Ömer tamam bırakıyorum seni Ömer.
Vallahi. <laughs> Mustafa abi de öyle dedi. Tamam evet tamam bırakacağım.
Ne yapayım oğlum, adam gözü dönmüş amına koyayım. Sanki te tecavüz etmeye götürüyoruz he.
bir iki üç altı silinmiş ama.
Basa basa silmişler.
Sayın bezmenler.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bu, bu adam niye uyanmıyor ya?
İçeri girebilir miyiz?
Sağ olun efendim. Nasıl olmuş?
Biz bir içeri.
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Gene başlayın. Lan lan altına mı işedin lan sen?
Bu.
Kalk lan işe gideceğim, kalk.
Kalk lan düğüne gideceğiz lan. Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Oğlumuz Kerem'e.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra.
Ömer abi hadi da saat geçiyor. Saat kaç olmuş ya? Bu saate kadar uyunur mu? Ömer abi. Şşş. Bizi uyandıralım. Sonra geleceğiz. Çünkü video dışı yapmamız gerekiyor. Özel muamele uygulayacağım biraz. Uzun uğraşlar sonucu.
Allah!
Uyanmış. Haydi ikizler.
Vuracağım dağıtacağım suratını. Gidin ya.
Yok.
Sen niye gerginsin ki abi bu kadar? Ben anlamadım ya. Ne yaptık oğlum sanki?
Ben sabah beş miydi altı mıydı neydi uyudum.
Bana uyumasaydın.
Hatta anamlardan biri akşam ne demişti bu bize? Dedi.
Bak adam kombini bile hazırlamış buraya. Bir de gelmeyeceğim diyor biz.
Açmasın dedi.
Küçükken bir şey istersen baban almaz sonra ısrar etmeni ister ya. Ha bu öyle. Hadi da saat kaç oldu ya? Bakayım. Saat on iki otuz yedi geçiyor. Zaten on biriydi bu, on iki değil. Heh. Uzun uğraşlar sonucu kaldırabildik. Hava da güzel bugün. Tam düğün havası. Oğlum düğün değil, nişan artık. Öğren şunu.
Ben neyle karşılaşacağımızı çok merak ediyorum şahsen.
Nişanla karşılaşacağız. Oynayacağız.
Düğün diyorsun, nişan diyorsun.
Ben çok anlamıyorum bu muhabbetlerden ama benim için hepsi aynı şey. Hepsinde oynuyorlar işte oğlum. Şimdi Ömer abim tangası ay şey takımını şey. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere Ömer Faruk Çolak'ı zor zor da olsa uyandırdık. Gelin bakalım bir mekana bakalım.
Hikayemizin başında demiştik, bazı erkekler geç olgunlaşır.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Arkadaşlar şimdi geldik. Düğün salonunun oradayız. Bir çay içelim dedik şu şu eşkalle. Saat biri geçti ama şu an daha başlamadı. Şu an daha yeni yeni geliyor insanlar. O yüzden herhalde bir yarım saate falan başlar diye düşünmekteyim.
Yolda kalmış.
Sigarayı ağzıma koyuyorum, dayım geçiyor ya.
Dayın mıydı o?
<laughs>
Nerede?
Bize bir tanıdık geldi ama.
Arabayla.
Düşmanlarla yarışırız, para çok para çok. Mankenlerle yarışırız, biziyiz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekin var. Havamız çok, para, para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde.
Ha babam ha ha ha, de babam de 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 ha babam ha ha ha, de babam de de. Yaşa yaşa çok çok yaşa oyna salla. Haydi bakalım çak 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 şak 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 şak. Haydi bakalım iki babam ha ha ha, de babam de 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 ha babam ha ha ha.
Evet efendim, oynayan misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
На Найки пацаны, слушаем хардбас басы.
Ha babam ha ha ha, de babam de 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 ha babam ha ha. Yaşa yaşa çok çok yaşa oyna salla. Biz çalarız senin yaşa oyna. Yaşa yaşa çok çok yaşa oyna salla. Haydi bakalım iki sallama. Vur coşkuyu.
Yarayım mı size?
İnsanların tepkilerini çek. Liralarla A V M'ye geldik abi.
Buyurun buyurun.
Daha üstümüzü değiştireceğiz. Abi çıkmıyor ya. üç, iki, bir. İşte biter.
Sıfırda bitmez mi?
Alacağız gel. Birazdan alacağız. Abi nere bitiyor oğlum?
Üçte bitiyor ya, iki bir abi bitti.
Ne anlatıyor?
İki birde bitmiyor mu amına?
Bana onu yapacağımı biliyordun.
Adamı sikerler. Tavuk yiyecektim de Adana yiyeceğim şimdi.
Para ver para. Para ver oğlum.